Merhaba. Bugün kompakt hatchback sınıfının iki güçlü temsilcisini karşılaştıracağız, Volkswagen Golf ve Ford Focus. Avrupa'da en çok satan modellerden ikisi olan bu araçlar, hem şehir içi kullanımda hem de uzun yol performansında kullanıcıların tercih listesinde üst sıralarda yer alıyor. Gelin, iki bin yirmi dört modellerinde hangisi daha mantıklı tercih olur, detaylıca inceleyelim. Dış görünüme bakıldığında, Golf'ün tasarım dili her zaman sadelik ve zamansızlık üzerine kurulu oldu. iki bin yirmi dört modeli de bu felsefeyi koruyor, temiz gövde çizgileri, minimalist ön ızgara ve imza niteliğinde L E D farlarla geliyor. Oranlar dengeli, trafikte çok dikkat çekmese de premium Alman araba görünümü hemen fark ediliyor. Buna karşılık Ford Focus daha dinamik ve genç bir tasarıma sahip. Büyük, agresif ızgara, keskin farlar ve kaslı yan hatlar sayesinde daha sportif görünüyor. Özellikle S T-Line donanımı cesur detaylar ile genç alıcıların dikkatini çekiyor. Bu donanımın fiyatlarının bir miktar yüksek olduğunu belirterek ölçülere geçelim. İkisi de yaklaşık dört virgül üç metre uzunluğa ve bir virgül sekiz metre genişliğe sahip, bu yüzden şehir içinde park ve manevra açısından benzerler. Ancak Focus duruşuyla daha atletik hissettirirken, Golf daha sade ve ağırbaşlı görünüyor. Bu bölümde her iki modelin iç mekan ve konfor detaylarını inceleyeceğiz. Golf'ün içine adım attığınızda sizi dijital odaklı bir kokpit karşılıyor. Büyük multimedya ekranı ve dijital gösterge paneli ön plana çıkıyor. Malzemeler kaliteli hissettiriyor, ancak klima ve ses için kullanılan dokunmatik kontroller, kullanıcılar tarafından çok sezgisel bulunmuyor. Ön koltuklar destekleyici, fakat arka koltukta uzun boylular biraz sıkışık hissedebilir. Focus'un iç mekanı daha sürücü odaklı. Dijital ekranla birlikte fiziksel düğmelerin kullanılması hareket halindeyken sistemi daha pratik yapıyor. Arka koltuklarda hem baş hem diz mesafesi Golf'ten daha iyi. Malzeme kalitesi ortalama seviyede. Golf kadar premium değil ama kullanım kolaylığı yüksek. Multimedya ekranı ve bağlantı Volkswagen'in en güncel bilgi eğlence sistemiyle geliyor. Apple CarPlay ve Android Auto destekliyor. Sistem net ama bazen yavaş tepkiler verebiliyor. Uzaktan yazılım güncellemeleri alması uzun vadeli kullanım için avantaj sağlıyor. Ford'un multimedya sistemi on üç virgül iki inçlik ekranla sunuluyor. Bu sınıfta en kullanıcı dostu sistemlerden birisi diyebiliriz. Hızlı ve kablosuz bağlantı sunuyor. Üstelik grafikler çok net. Çoğu kullanıcı, Golf'ün sistemiyle kıyaslandığında Focus'un multimedyasının daha kolay kullanıldığını belirtiyor.
Motor ve performans değerlendirmesine geçelim. Golf için çok geniş motor seçenekleri mevcut. bir nokta sıfır ve bir nokta beş litrelik T S I benzinli motorlar, dizel T D I'lar, hafif hibrit E T S I ve hatta yüksek verimlilik sunan kablolu hibritler ile satışlar yapılmaktadır. Sürüş deneyimi pürüzsüz ve dengelidir. Süspansiyon konfor odaklıdır ama otobanda stabildir. Golf G T I ve Golf R modelleri ise performans meraklılarına hitap eder. Bu modellerin fiyatının giriş seviyeye kıyasla çok daha yüksek olduğunu belirtelim. Ford bir nokta sıfır litrelik EcoBoost benzinli motorunu mild hybrid teknolojisiyle sunuyor. Bazı pazarlarda dizel seçenekler de var. Motor yelpazesi daha dar olsa da Focus yol tutuşuyla çok övülüyor. Direksiyon hassas, süspansiyon daha sportif ayarlanmış ve genelde sınıfının en eğlenceli hatchback'i olarak kabul ediliyor. Kullanışlılık ve günlük yaşam üzerinden değerlendirme yapılacak olursa, Golf'te yaklaşık üç yüz seksen litre, Focus'ta ise üç yüz doksan iki litre bagaj alanı sunuluyor. Arka koltuklar katlandığında her ikisi de daha büyük yükleme alanına dönüşüyor. Depolama olarak Golf daha sade bir tasarıma sahip ama küçük eşya gözleri daha sınırlı. Focus'ta akıllı gözler ve kullanışlı bölmeler daha fazla. Aileler için Focus'un arka koltuk avantajı uzun yolculukları kolaylaştırıyor. Golf ise özellikle yüksek hızlarda daha rafine ve sessiz bir sürüş sağlıyor. Fiyatlama ve değerleme bakılırsa, Golf genel olarak daha pahalı, özellikle üst donanımlarda bu iyice hissediliyor. İkinci elde değerini iyi koruyor, marka algısı kapatılan fabrikalara rağmen halen yüksek. Kullanım maliyetleri makul olsa da sigorta ve bakım masrafları biraz daha yüksek olabilir. Focus ise yeni alımda daha uygun fiyatlı ve üçüncü dünya ülkelerinin aksine aylık ödeme fırsatı sunulan ülkelerde genelde daha avantajlı. Kullanım maliyetleri düşük fakat ikinci elde değerini Golf kadar korumuyor. Bütçesini düşünen alıcılar için Focus genellikle daha iyi bir seçenek. Peki hangisini seçmelisiniz? Eğer rafinelik, premium kalite ve güçlü ikinci el değeri arıyorsanız, Golf güvenli ve akıllı bir tercih. Eğer sürüş keyfi, daha geniş iç mekan ve biraz daha uygun fiyat sizin önceliğinizse, Focus sizin için doğru seçim olacaktır. İkisi de harika otomobiller ama kazanan tamamen sizin beklentilerinize bağlı. Benim görüşüm, Golf, sadelik ve kalite isteyenler için, Focus, direksiyon başında heyecan arayanlar içindir. Siz hangisini seçerdiniz? Volkswagen Golf mü, Ford Focus mu? Yorumlara yazın. Bu karşılaştırmayı beğendiyseniz, haftalık yeni araba incelemeleri ve kıyaslamaları için abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok önemli.